Ne yapıyor bu Acun ya? Laf mı çarpmaya çalışıyor yani? Anlamadım ki yeteneksiz miyiz yani biz? Üşüdüm. Üşüdüm ne ya? Ne yapayım, gelin yanına sarılayım mı? Nedir? Nerede kaldı Ahmet? Yarım saat oldu. Öyle o, onun huyu öyledir. Geç gelir. Dedim ya oğlum sevgili yaptı diye. Ne yapalım, biz niye taksiye binmiyoruz ya? Onu da özledim. Ondan da özür dileyim istiyorum. He, bir de o var değil mi? Bak sen şimdi beni yanlış anlayabilirsin, öyle bir şey yok. Bizim aramızdaki husumet aynen devam. Sen şimdi böyle arayıp özür dileyeceğim falan deyince ben de dayanamadım. İçeceğim vardı zaten o yüzden geldim. Yoksa hüsumet aynen devam. Niye ki? Nasıl niye ki lan? Bizim seninle şu anda kanlı bıçaklı olmamız lazım. Oğlum sayıyı mı niyesin? İşimizi elimizden aldın. Aşkınımıza musallat oldun. Ya sen daha bayır geçsen arkadaşım. Modern evliya çevirilik yapmaya sen devam etsen ya. De hayatında ne değişti sen kalktın geldin benim cabusum oldun. Sen benim başıma bela mısın ya? Aşk olsun Murat ya. Ben böyle olmasını ister miydim? Sen bilmiyorsun tabii. Ben aşkını unutmak için kabul etmiştim o belgesel işi. İnsan dağ, bayır, dere, tepe gezince aşkını falan düşünmüyordu. Sonra Hakkı Bey konuk istedi. Sonrasını biliyorsun işte. O en son köy işi de... Sizin belgesel devam herhalde. Gerçi afişi falan kalmamış ortalıkta ama. Belgesel diyor <laughs> ya oğlum sen Aramadın mı oğlum sen beni? Özür dileyeceğim, gel barışalım demedin mi sen ya? Gecenin bir yarısı kalktım, geldim ben de işi gücü bırakıp... ...ne yapmaya çalışıyorsun sen Volkan, ha? Nedir yani bu olaylar, bu afralar, tafralar, belgesel küçümsemeler falan filan? Sattık programın haklarını, ne işin coğrafik aldı, ne yapacaksın? Ha, ne yapacaksın? Buyur buradan yak, hadi bakalım Volkan Akçıl. Amerika'ya, hatta deniz aşırı ülkelere, hatta programın telifini... ...uzayın bilinen her tarafına sattık. Ülkemizin aydınlık geleceğinin önünü kesmek için adamlar her türlü şeye başvuruyorlar. FBI, CIA, Mozart, Maroon 5 alayınız. Boş ver ya, bekliyoruz işte biz öyle bakalım. Sizinki de bitti yani. Ha. Ay şimdi ben senin... <laughs> Yok ya, aşkın zedeler burada izinsiz gösteri yapıyorlar da onları dağıtmaya geldim. He, Murat Cemcil içiyor. Aynen Feridecim sanki marif etmiş gibi yine içiyor alkollü şeyler. Karaciğere dokunur. Evet, evet. Evet, e söylüyorum ben hep söylüyorum ona. Volkan Beyler de burada. Aslında ben onu görmeye geldim. Bir iki lafım var bu hayırsıza. Yok yok öyle şeyler yok. Adam burada duyacak ayıp olacak öyle şeyler. Ne alakası var ne dövmesinden bahsediyorsun sen Feridecim ya. Bireysel şiddete toptan karşıyım ben. Beni tanımıyor musun? Ben karıncayı bile ikna itnerles... sık... Kapattı. Zaten bir şey söylemeyecektim ki. <laughs> Allah'ım ya. Hoppa çubba, yuppa çubba. Vay vay Ağam kim, paşam kim, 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 kim? Ne yapıyorsun lan Volkan Paşa? Şehir hayatına geri dönmüşsün. Ağabeyim, hoş geldin. Hoş bulduk da oğlum. Siz ne içtiniz lan? Ağzınız eş gibi kokuyor. <laughs> Ya bunun kayınpederi buna iki günlüğüne izin vermiş. Bu da beni aradı. Özür dilerim senden barışmak istiyorum dedi. Ben de tabii vicdanlı insanım. Kalktım geldim. Bir de söylemesi ayıp. Aşkın da olayımızı duymuş. Köpeğim olmaya geldi. Söylemesi ayıptır. En az altı kişinin büyük duasını aldın kardeşim. Ya. Altı mı? Ulan ben siz üç kişi diye biliyorum. Dört daha mı var? Hii. Hakkınızı arayın oğlum siz birleşin, sendikalaşın lan, ezdirmeyin kendinizi. <laughs> Vallahi ben bir yol açtım. Artık gençler arkam sıra gelsinler yani. Gelmişler gelmiş la bu bebe. Öttü mü? Sen gelmeden bir şey yapmak istemedim. Kamil'i bayağı bir içirdim. sen gelmeyin ya şimdi sıkıştırırız sen sağlanmaz. Dur şimdi bak. Sen şimdi bu kutlama olayını falan filan boş ver de... ...senin olayın ne yani? Nedir? Anlat bakayım, dökün. Yok. Ben sadece helallik alma ya. Lan bırak. Volkan Atçıl. Öt bakalım. Ben şimdi evlendim ya. işte İşte köyde kayınbaba Beni önce tarlaya sürdü. Ee? Sonra orada bir şey yapamayınca ineklere getirdi. Bak sen. ya diye ama ben öyle meme görmemişim ki hiç. Benim uzmanlık alanım o memeler, memeler değil. Biliyoruz dikine. Sonra tavuklara şarkı söyletti yumurtlasınlar diye. Onu da yapamadım. Sonra bir gün çağırdı. Şey iş bulmadan gelme dedi bana. Süper ettim, siz etmeyin çocuklar ya. Gerçi ben uzun atın beni alın diye gelmiştim ama sizin belgesel de bitmiş herhalde. Neyse, şimdilik bir hakkınızı helal edin, o da yeter ya. Görüyorsun değil mi Murat Cemcir? Hak eden bir gün mutlaka hak ettiği yeri bulur. Sen ne belgesel belgesel deyip duruyorsun lan? Belgesel mi kaldı? Yedik yuttuk oğlum biz belgeseli. En yakın zamanda diz... Aman Ahmet, ne yapıyorsun oğlum sen ya? Diz ne lan? Söylesenize bir, diz işte, ne? Diz ne lan? Diz ne? Diz ne yani? Diz ne lan? Diz ne? Diz ne lan? Diz ne? Diz ne? Diz ne? Ne dizi? Diz değil oğlum. Dizi dizi diziye başlıyoruz. <laughs> Kastı bitti mi? Nasıl? Kastı yapıldı mı diyorum. Bana göre var, var mı? Komedi mi, drama mı? Ben bir Feride aradım. Çekimi başlıyor, ne <laughs> zaman başlıyor? Yapım şirketi hangisi? Bir dakika, yönetmen kim?